Mafya filmleri genellikle toplumun kurallarına karşı duyulan gizli bir başkaldırıyı yansıtır. Uzun paltolu, pantolon askılı takım elbiseli karizmatik mafya elemanları ve patlayan Thompson'lar, güç dengelerini yönetmeye çalışan karakterler suç dünyasının cazibesini artırır. Mafya temalı yapımlarda kanunların ve kuralların delinmesi, karakterlerin sınır tanımaması izleyiciye cazip gelir. Bu türdeki başyapıtlar mafyayı ve suç düzenini kötülese de karakterlerin sınır tanımayan hırslı dünyasını izlemek zevklidir. Mafya filmleri suçluların hayatına odaklanırken insanın karanlık yönlerini, ahlaki ikilemleri, aile bağlarını, gücü ele alma yarışını, ihanetleri ve intikamları işler. Bu yönleriyle evrensel bir derinlik sunar. Tabii bu yapımları izlerken gerçek hayatta rol model almamak gerektiğini hatırlatmakta fayda var. Listeye başlamadan önce türün artık başyapıtı olarak nitelendirilen, neredeyse artık herkesin izlediği filmleri ve bu türün artık üstadı sayılan Martin Scorsese filmlerini eklemediğimizi belirtelim. Letterboxd için hazırladığım geniş listede hem bu başyapıtları hem de daha fazla mafya filmine ulaşabilirsiniz. Linkini yorumlara ekleyeceğim. Hazırsanız listeye geçebiliriz. 1930'lu yıllarda çete savaşlarının ve mafyanın en tepede olduğu dönemde güçlü bir gangsterin sağ kolu olan Tom Reagan, rakip çete liderinden bir teklif alır. Tom, iki güçlü figür arasındaki çatışmanın tam ortasında strateji ve zekasıyla hayatta kalmaya çalışır. Sadakat, ihanet ve güç oyunları içinde Tom'un dostluk ve hayatta kalma mücadelesi sürerken ihanet ve intikamın iç içe geçtiği bir labirentte yol alır. Zekice yazılmış diyaloglar ve karanlık atmosferiyle film, izleyiciyi karakterlerin karmaşık dünyasında sürükler. Coen kardeşlerin kendi tarzıyla yorumladığı Miller Kavşağı, sinematografisi, oyunculukları ve senaryosuyla gözden kaçmış bir başyapıt. Bir FBI ajanı mafyaya sızmak için Donnie Brasco adıyla yeni bir kimliğe bürünür. Başlangıçta mafya dünyasının içine girmenin ve bilgileri toplamaktan fazlasını yapmak zorunda kalmayacağının umudunu taşırken zamanla mafya üyesi Lefty ile derin bir bağ kurar. Bu ilişki Donnie'nin kimliğini sorgulamasına ve suç dünyasında yerini bulmaya çalışırken sadakat ile ihanet arasında sıkışıp kalmasına yol açar. Sadakat, kimlik ve ahlaki ikilemler üzerine kurulu gerçek bir hikayeye dayanan film, suç ve insan ilişkilerini derinlemesine keşfeder. Donnie Brasco, suç dünyasının iç yüzünü samimi bir şekilde ele alan nadir yapımlardan biri.
David Cronenberg'in yönettiği bu etkileyici suç drama filmi, Londra'daki Rus mafyasının karanlık dünyasında geçen gerilim dolu bir hikayeye sahip. Hastane odasında doğum yapan bir kadının ölümünün ardından kadının sahip olduğu gizemli bir günlük Anna için bir yolculuğun başlangıcı olur. Bu günlük onu mafyanın acımasız dünyasına sürükler ve en güçlü figürlerinden biri olan Nikolai ile karşılaşmasına neden olur. Nikolai'nin geçmişi ve sadakatle bağlı olduğu suç düzeni Anna'nın hayatını köklü bir şekilde değiştirir. Film, zorlayıcı gerilim sahneleri, unutulmaz karakter performansları ve güçlü sinematografisiyle Cronenberg'in yönetmenliğinde izleyiciyi sürekli bir belirsizlik içinde tutar. İzleyebileceğiniz en özgün mafya filmlerinden biri olan Şark Vaatleri, klasik mafya temalarına taze bir bakış açısı sunuyor. Robert De Niro'nun ilk yönetmenlik denemesi olan Bir Bronx Masalı, 60'lar New York'unun Bronx semtinde geçen genç bir çocuğun suç dünyasıyla tanışmasını ve buna rağmen doğru yolu bulmaya çalışmasını konu alıyor. Calogero, mafya lideri Sonny ile tanıştıktan sonra ona duyduğu hayranlıkla bu karanlık dünyaya adım atar. Ancak babası ve Sonny arasındaki farklı değerler ve yaşam anlayışları, Calogero'yu hangi yolu seçeceği konusunda zor bir ikilemle karşı karşıya bırakır. Film, sadakat, arkadaşlık, güç ve seçimlerin hayatımıza etkilerini işlerken aynı zamanda ırk ve sınıf gibi toplumsal temaları da derinlemesine ele alır. 1930'ların sonlarına doğru suç dünyasının acımasız yapısında hayatta kalmaya çalışan bir baba ve oğlun hikayesini anlatan Road to Perdition, kaybedilen değerlerin ve sadakatin peşinden sürükler. Michael Sullivan, ailesini korumak için suç işlemek zorunda kalan bir adamdır. Ancak oğlu Michael Jr.'ın kazara bir cinayete tanıklık etmesiyle baba ve oğlun hayatları dramatik bir şekilde değişir. Aileyi koruma ve intikam arayışı baba ve oğlun yolculuğuna yön verirken bir yandan da suç dünyasındaki ihanetler ve acımasızlıkları gözler önüne serer. Film, güçlü sinematografisi, derin karakter incelemeleri ve duygusal ağırlığıyla dikkat çeker. Ayrıca Paul Newman'ın son oyunculuk deneyimlerinden biri olan film, kendisinin Oscar adaylığına da yol açan unutulmaz bir performans sergilemesine olanak sağlar. Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinin en yoksul ve tehlikeli mahallelerinden birinde suç, yoksulluk ve hayatta kalma mücadelesi sürmektedir. Film, 60'lar ve 80'lerdeki Brezilya'daki çetelerin yükselişini ve bunların toplum üzerindeki etkilerini anlatır. Ana karakter çocukluk yıllarında suç dünyasına adım atan ve sonrasında fotoğrafçı olmayı hayal eden Rocket'tir. Çocukluk arkadaşı Lil Zé, mahallenin karanlık yüzünü temsil eden acımasız bir gangster olarak yükselirken, Rocket hayatta kalmaya ve hayallerine ulaşmaya çalışır. City of God, dinamik sinematografisi, hızlı temposu ve güçlü karakterleriyle izleyiciyi derinden etkiler. Film, suç dünyasının içine doğmuş gençlerin hayatlarındaki seçeneklerin ne kadar kısıtlı olduğunu gözler önüne sererken, aynı zamanda dayanışma, hayatta kalma ve umut temasını işler. Gerçekçi ve sert anlatımıyla suç ve yoksullukla iç içe geçmiş bir toplumun portresini çizer. Eski bir suçlu olan Carlito cezaevinden çıktıktan sonra geçmişini geride bırakmaya ve daha iyi bir hayat kurmaya karar verir. Ancak eski arkadaşları ve suç dünyasının karanlık bağlantıları onu geçmişine çekmekte ve hayatını tehdit etmektedir. Carlito iyilik yapmak ve masum bir yaşam sürmek istese de ihanetler ve zorlayıcı koşullar onu suç dünyasına geri çeker. Brian De Palma'nın yönetmenliğinde suç ve insan doğasının karmaşıklığını etkileyici bir şekilde ele alan film, değeri bilinmeyen mafya temalı yapımlardan. 1930'ların büyük buhran döneminde Amerikalı John Dillinger banka soyguncusu olarak ün kazanmış ve FBI'ın en çok aranan suçlularından biri olmuştur. Ancak polis tarafından takip edilse de soygunları ve zekasıyla dikkat çekmeye devam eder. FBI ajanı Melvin Purvis, Dillinger'ı yakalamak için tüm gücünü seferber eder. Dillinger, suç dünyasında verdiği mücadelede her adımda tehlikeye atılmaktadır. Michael Mann'in yönettiği film, dönem atmosferi, gerilim dolu sahneleri ve etkileyici oyunculuklarıyla dikkat çeker. Müzikleri, oyunculuk performansları ve kurgusuyla Public Enemies, izleyiciyi 1930'ların Amerika'sının kaotik suç atmosferine sürükler. 1970'lerin sonunda New York'ta uyuşturucu ticaretinin zirveye ulaşmasıyla birlikte Frank Lucas Harlem'deki imparatorluğunu kurar. Kendisini dış dünyadan gizleyerek mütevazı bir yaşam sürerken yasa dışı dünyada hızla yükselir ve kendi ağını kurar. Frank'in hedefi daha kaliteli ve saf eroini piyasaya sürmek ve bu şekilde piyasada tek hakim olmaktır. Ancak polis memuru Richie Roberts, Lucas'ın suçlarını araştırmaya başlar. İkisi de kendi yöntemleriyle adaletin peşindeyken birbirlerinin hayatlarını derinden etkileyen bir çatışma başlar. Film, güç mücadelesi, sadakat ve ihanetin iç içe geçtiği bir dünyada iki adamın arasındaki kovalamacayı işler. Ridley Scott'ın yönettiği bu filmde Denzel Washington karakterine hayat verirken Frank Lucas'ın zekasını, soğukkanlılığını ve acımasız yönlerini ustalıkla yansıtarak izleyiciyi karakterin dünyasına çeker. Washington, karakterin içsel çatışmalarını derinleştirirken onun yükselişindeki kararlılığı ve stratejik zekasını mükemmel şekilde gösterir.
1949 yapımı White Heat, suç, ihanet ve psikolojik gerilimle dolu dönemin en ikonik mafya filmlerinden biridir. Cody Jarrett, suç dünyasında korkulan ve acımasız bir liderdir. Bir soygun sırasında yakalanan Cody, cezaevine gönderilir. Ancak bu süreçte polise karşı olan öfkesi ve özgürlüğünü kazanma arzusu daha da büyür. Cezaevinde kurduğu stratejik planlarla kaçmayı ve intikam almayı hedefler. Ancak Cody'nin annesiyle olan karışık ilişkisi ve psikolojik bozuklukları hem onu hem de çevresindekileri tehlikeye atar. Film, dramatik yapısı ve karakterlerin psikolojik derinliğiyle dikkat çeker. White Heat, suç dünyasında yükselmek için her şeyi göze alan bir adamın hikayesini işlerken, aynı zamanda suçluların içsel çatışmalarını ve onları motive eden karanlık yönleri de gözler önüne serer. Filmdeki gerilimli atmosfer ve karakterlerin tutkulu performansları izleyiciyi ekrana kilitler. Filmin başrolü James Cagney o dönemin en büyük oyuncularından biriydi. Onun güçlü performansı 40'lar ve 50'lerde mafya filmleriyle özdeşleşen bir ikonik figür haline gelmişti. Hem fiziksel duruşu hem de psikolojik derinliğiyle suç dünyasının karanlık yönlerini etkileyici bir şekilde yansıtarak bu türdeki filmlerin zirveye ulaşmasında önemli bir rol oynamıştır. Bu filmdeki performansı da kesinlikle görülmesi gereken performanslardan. Daha fazla film önerisi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin bu türde favori filminiz hangisi? Yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere sevgiler.